Herkese iyi günler. dokuz Temmuz iki bin yirmi dört günlerden salı. Hepinize güzel yeşil bir gün diliyorum. Cüzdanınız yeşersin, her yer yemyeşil olsun diyeceğim. Kayda başlamadan önce hemen şöyle bir Amerikan piyasaları dün piyasayı nasıl kapattılar? Dow Jones günü sıfır nokta sıfır sekizle ekside kapattı. Güzel bir yükselişi vardı aslında, artı sıfır altmışlardan buraya geldi. S and P sıfır nokta on artı puanda yeni bir A T H yaptı. Nasdaq sıfır nokta yirmi üç ile yeni A T H'la günü kapattılar. D X'e düşüş modundaydık. Bir tık ufaktan toparlanma gördük onda ama çok da ehemmiyeti yok diyerek hemen Bitcoin'e geçiyorum. Bitcoin tekrardan dünkü gibi, dün sabahki gibi yukarıya doğru bir ivme ile başladık. Umarız ilerleyen süreçlerde bu ivme bu sefer aşağı yukarı değil yukarıya doğru devam eder. Ee, burada yapmış olduğumuz bir, e, elli sekiz iki yüze gelen, e, fiyatın düşüşüyle ilgili bir çalışmamız vardı. Fibonacci biliyorsunuz. E, güzel görevini icra etti. Artık tekrardan burasını ortadan kaldırıyoruz, öldürüyoruz. iki saat önce yayında yapmış olduğumuz, e, Fibonacci, e, üçgen formasyonumuz vardı. Bir temas kıramadı. An itibariyle on beş dakikalıkta burayı kırmak üzere. İnşallah hedefine gider mi diyeceğiz. E, şimdiden şöyle bir koyalım. Yaklaşık olarak yukarı kırarsa eğer bizi altmış iki bin sekiz yüzlere getirecek bir üçgen formasyonu var. Olmadı, fake out yaptı. Bu o zaman bizi alır aşağıya, yaklaşık olarak şöyle yapalım. Herkes yine görsün. elli bir bin iki yüzlere indirecek bir üçgen formasyonumuz var burada. Bu pozitiflikte umarız yukarıya doğru kırılım gerçekleşir diyelim. Ee, neredeyiz şu anda? Önümüzdeki ilk direncimiz yaklaşık olarak sıfır otuz sekiz düşen temelli Fibonacci'mizin, e, sıfır otuz sekiz olan elli sekiz bin altı yüzler önümüzdeki kıymetli dirençler. Günlük yükselen trendimiz aynı bölgeden geçecek. Artı arkasından dört saatlikte baktığımızda ise, e, büyük düşen temellerin de sıfır yedi yüz seksen altısı burada, o da elli sekiz bin yedi yüzlerde. Yani burada önümüzde birazcık zorlanacağımız bir lokasyon var. Aklınızın bir köşesinde olsun. Şöyle tekrardan burayı kapatıyorum. Çok da böyle zaman yemeden hemen hızlıca Ethereum'a geçeceğiz. Ama aklımızda olsun bu da. Hop, sen nereye şöyle sürüklesem bir şeyler geliyor. Şurada bir de kanalımız var biliyorsunuz, ayı kaması. Bunu yukarıya kırarsak o da bize ekstrem bir ayrı pozitiflik katacak.
Dün de bugün de Ethereum bir tık daha bize pozitif görünüyor. Ee, akşam biliyorsunuz düşerse diye bir şeyler hazırlamıştık ama düşmeyeceğine dair, dirençlerimizin iyi olduğuna dair konuşmuştum. Ethereum şu anda W'sunu tamamladı. Kanal orta bandına iğnemizi attık dört saatlik grafikte. Bunu canlı yayındayken göreceğiz büyük bir ihtimal kapanışını. Umarım buradaki kanal orta bandını kırar. Hatta Fibonacci'si iki yüz otuz altıyı da geçer. Haftalığın üstüne atar. Üst banda doğru bir hareketimiz gelir Ethereum'da. Artık onun çünkü zamanı yaklaşıyor diyelim. Ee, uzun vadede gelen yükselen yapısının günlük trendi de hemen hemen, e, kanal üst bandıyla aynı lokasyonlardan geçecek. sıfır otuz sekizlerde buralarda olacak. Demek ki otuz, e, üç bin iki yüz seksen yedi ile yaklaşık iki yüz elli arasındaki o otuz dolarlık yer sağlam bir direnç bölgesi olarak karşımıza çıkacak. Ee, buradan hemen şöyle bir Ethereum Bitcoin paritesine bakalım. Haftalık kapanış seviyesine tekrardan merhabalar. Güzel bir noktaya geri geldik. Ethereum'un güçlü ilerlemesi sayesinde bakalım bu sefer üst banda gidip artık burayı kırabileceğiz mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci de kırdık. Fakat ka-, başarılı kalamadık. İçeri girdi. sekiz, dokuz gidiyor. Nereye kadar gidecek daha artık? Böyle bir şey olmaz. Burasının, e, kırıldığını görmek istiyoruz. Totaller ne durumda? Totalimizi hemen şöyle açtım. Biliyorsunuz düşeni kırdık, retestini yaptık. Haftalık kapanıştan desteğimizi aldık bir nokta doksan dokuz yetmiş ikiden. Hedefimiz şu anda ikinin üstünde iki yüz kırk iki haftalık seviyemiz. Hemen hızlıca buraya geçersek ki W'yu burada da görüyorsunuz. E, arada da dünkü satış kırmızı mum olarak orada kaldı. Hemen şuranın üstüne geçersek daha bir pozitif olacağız. Sonra ara dirençlerimizi konuşuruz. Total iki güzel şekilde ilerliyor. E, an itibariyle haftalık kapanış seviyesini kırma teşebbüsünde. Umarız, e, Total iki Ethereum'dan kaynaklı olarak biraz daha pozitifiz. Belki daha hızlı kırar. Hızlıca, e, ara direnç olan bir trilyon üstüne atarız diyelim. E, Total üçe geldiğimizde ise o da, e, geçtiğimiz günlerde red yediği ara dirence doğru şu anda yaklaştık. Her şey şu anda pozitif gözüküyor. Güzel gözüküyor. Others biraz daha böyle pozitif. Oraya az bir para girince zaten orası ekstradan bayram yapıyor diyeceğiz. Şöyle Grafiklerimizi açacağız. on iki saatlik grafikte öncelikli olarak sizlere karşımıza çıkabilecek direnç ve destekleri söylemem lazım. Burada biliyorsunuz yükselen bir iki yıldır dipten gelen bir kanalımız vardı. Kanalın üst bandına kadar bir düzeltmemizi yaptık dedik. Bunu elli altı bine ilk düştüğümüzde de çok beklemiştim ama yapmamıştı o zamanlar. sıfır altı Fibonacci bölgesine kadar retestini yapmasını çok istemiştik. Olmamıştı. Nasip bu zamanaymış diyelim. Buraya bir sıfır beş tekrar düzeltmesini yaptık. Altında günlükte bir kapanış gerçekleşmedi. on iki saatlikte bir iki tane ihlalle beraber trendi bozmadan tekrar yukarıya doğru attık. Ee, önümüzdeki ilk direncimiz yaklaşık olarak elli sekiz bin iki yüz yetmiş dörtte bulunan ara direnç. Üstünde tekrar Fibonacci'miz var altmış bin altmış dörtte, üstünde altmış bin yüzlerde de e, haftalık kapanış mumumuz var. M A ellimiz yaklaşık altmış bir sekiz yüzlerde, oraya kadar gideriz diye ümit ediyorum. Geri dönüşlerde elli altı binde haftalık ve Fibonacci'miz var. Bir altta da sıfır altı yüz on sekizimiz elli bir bin dokuz yüz seksen dokuzda ve altında da yine haftalık seviyesi var. Ve döndüm E T F'lere. Dün akşam itibariyle güncellenmemişlerdi. Gördüğünüz gibi dün komple neredeyse hepsi Bitcoin E T F'lerini aldılar. Sağlam bir alış görüyorsunuz. beş bin iki yüz seksen Bitcoin alınmış. Yani Almanların sattığı Bitcoin'leri neredeyse tek başına E T F şirketleri aldılar. Bu bizim için gayet pozitif bir olay. Buradan hemen likidasyon haritasına geçiyorum. Likidasyon haritamızdaki durumumuz ise şöyle üç günlüğe alalım. Biraz daha böyle detay görelim. Evet, gördüğünüz gibi kritik yere geldik. Hadi gözümüz aydın. Geçen gün çıktığımız zamandan sonra açılmış ekstrem sarıları görüyorsunuz. Bu bölgede elli sekiz bin üç yüzlerden itibaren altmış bine kadar güzel bir bölge var. Umarız burayı kırar ve içinden ne diyelim ok gibi geçeriz. Son olarak da balinalara geliyorum. Balinalarımız an itibariyle doksan altı nokta yirmi beşte. Dün burayı yirmi yediye, doksan altıya yirmi yedi görmüştük. Maksimum zaten burayı doksan sekiz gördük. Burayı da maksimum şimdiye kadar yirmi sekiz gördük. Ee, ancak geçenlerde yine izah ettiğim gibi binin altındaki cüzdanlarda tutulan, işte dokuz yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz olarak tutulan dünya kadar cüzdan var. Bir köşesinde olsun aklımızın. Yayınımı burada bitiriyorum. Powell'ın konuşmasından dolayı bugün canlı yayına bir saat geç gireceğiz biliyorsunuz. Üç buçuk gibi. Hepinize iyi günler, yeşil cüzdanlar diliyorum. Saygılar ve sevgiler sunuyorum. Görüşmek üzere.